Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir tane X6 aracımız var. Bu X6 aracımızın elektronik el fren arızası bulunmakta. Aracımız akşam yolda kalıyor. Bu aracı yolda kalınca mecbur halatlarını kesmek zorunda kalıyorlar. El fren halatını. Ki biliyorsunuz bu arabalar elektrikli, yani arabayı park ettiğiniz zaman kendi el freni çeker. Yürümeye başladığınız anda kendi el freni indirir ki motorlu. Aracımız X6 zaten gördüğünüz gibi. Halatları kesmek zorunda kalmışlar. Biz de mecbur motoru söktük, sökmeye uğraştık ki altı perişan bir haldeydi. Mecburiyetimizde motoru değiştirmek zorundayız ki motorun orijinal fiyatıyla yan sanayi fiyatını alacağız. Hem sıfır hem de aynı zamanda normal şey fiyatını almamız lazım. Hurdacılardan fiyat almamız lazım. Bir bakalım motora, siz hep birlikte bir göstereyim. Evet, motorumuz bu. Halatlarımız kesik. Motorumuzun hali bu. Zaten görüyorsunuz. Bu değişecek. Kesmişler zaten aynı şekilde şu tarafı da, burayı kesmemişler. Burası kesik. Şimdi biz bunu sökeceğiz. Sonra malzeme arayışına geçeceğiz. Zaten şu tekerler de sökülecek mecbur halatlar, çünkü bu da kaliperlere bağlı. Onları da en son yeni motor aldığımız zaman takacağız inşallah. Ben şu motoru bir sökelim. Şuradaki cıvatalar var. Bunları sökeceğiz. Çünkü teli çıkartmamız gerekiyor. Teli çıkartmamız için de buradaki kaliperleri boşa çıkartacağız. Siz de lütfen benim kanalıma abone olup beğeni ve yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü kanalımızı büyütmemiz lazım ki daha çok içerik gelsin. Daha çeşitli böyle videolar çekelim ki bilgilendirici olsun. Kanalımda da diğer göğüs sökme videoları, kaliper peteği gibi bir sürü videolar var. Şunu çıkartacağız. Şunu ben bir çıkartayım. Evet, iki cıvatayı söktük. Ardından buradaki diskimizi çıkartıyoruz. Diskimizi çıkarttık. Diskimizi çıkarttıktan sonra görüyorsunuz ki burada yaylar var. Kurduğumuz bunlar gerginleştiren yaylar, pimler, balatalar. Şimdi biz şu balataları boşa çıkartacağız. Çünkü halatımız buradan bağlanıyor arkadaşlar. Şuna bağlanıyor. Hemen şu balataları bir boşa çıkartalım. Evet arkadaşlarım, bunu da söktük. Halatımız kendisi burada. Bunu bir çıkartalım.
Halatımız gördüğünüz gibi boşa çıktı. Tahtamızı alalım. Motorumuz burada. Şunu bir çıkartalım hemen. Evet, motorumuz şu an bu. Gördüğünüz gibi bayağı bir perişan halde. Biz bunu maalesef yenisini almak zorundayız. Şu sistem zaten şu motor. Şöyle çekiyor. İki tarafı da. Şimdi karşılıklı, burası zaten buraya geçiyor. Şu bizim yedek halatımız. Yedek halatımız dediğim el freni kilitlediği zaman şöyle görüyorsunuz. Bunu çekiyorlar normalde. Bunu çekmeleri gereken bunu çekmemişler. Perişan bir halde. Bakalım, zaten orijinal BMW logosu ben göremedim. Şöyle bir yerine yerleştirelim motoru. Hep kırılmış. Şu malzememiz normalde şu şekilde duruyor. Aynen, orijinal BMW logosu göremedim. Muhtemelen yan sanayi olabilir. Arabanın içinde bir parçası daha var. Evet. Zaten motorumuz yan sanayi arkadaşlar. Dekra diye bir marka. Muhtemelen yan sanayi olduğu için zaten motor sardı. Biz de ya yan sanayi alacağız ya orijinal alacağız ya da çıkmacılardan orijinal alacağız arkadaşlar. Fiyat araştırdıktan sonra tabii ki. Ki bu bizim almamız gereken bir şey değil. Bunu biz müşteriye fiyat sunacağız. Müşteri derse ki ben yan sanayi istiyorum, yan sanayi alacağız. Orijinal istiyorum, orijinal alacağız. Ama ben orijinal taraftarıyım. Çünkü bu malzeme sürekli çalışan bir malzeme. Sürekli bozulan bir malzeme değil arkadaşlar. Pahalı da bir malzeme.
Ki yüklü bir malzeme arkadaşlar. Yüklü dedim yani sonuçta arabanın yükünü taşıyor. Ve su, çamur, yağmur gibi şeyler de arabanın altından geçtiği için su da alabilir. O yüzden her türlü bu malzemenin sıfırını takmak, yani sıfırı dedim çıkma değil hurdacılardan, sıfırını ve orijinal takmak benim tercihimdir. Tabii fiyat, ama gerçi X6 sonuçta bir arabamız var. Ne kadar fiyat konuşabiliriz? Şimdi tekrardan müşteriyle bilgilenelim. Fiyat araştırması yapalım. Hep beraber hurdacılara gideceğiz veya sıfırını alacağız arkadaşlar. Malzememizin sıfırını şu anda aldık. Gördüğünüz gibi Çin malı. Tayvan değil. Müşterimiz buna karar verdi. Grup BMW'den şaşmaz. Pardon, İvedik. Bunu gidip montajlayacağız. Kapatalım. Eski zaten. Yeni malzememiz X6. Bu tarafın tekerini de söküyoruz. Mahmut Ustamız şu anda söküyor. Evet arkadaşlar, en önemli noktalar bitti. Şu anda sadece kodlamamız kaldı. Şu an sadece kodluyoruz aracı. Malzememiz, tekerlerimizi hep birlikte taktık zaten beraber. Şöyle bir kontağımızı açalım. Kontağımızı açtık. Cihazımıza giriş yapalım. Kodladıktan sonra zaten hiçbir sıkıntımız kalmıyor. İşlemimiz bitmiş oluyor. Hemen hızlı erişim diyoruz. X6 2008 X-Drive. Doğru. Böyle yakınlaş istersen. Buradan değerler okumasını bekliyoruz.
Sonra zaten arızalar gerekiyor. Evet. Zaten ışığımız burada gözüküyor bak, P şeklinde. Sarı bir ışık. Hep beraber görüyorsunuz zaten P. Bu arıza olduğunu belirtmekte. İşlem devam etsin. Evet, şu an girdik. Buradan girmemiz gereken Electric Park Brake, EMF yani. Bir saniye. Tekrardan buradan girmemiz gereken Electric Parking Brake. DTC yok bu. Bunların hepsini siliyoruz. Buradan geçiyoruz. Evet, şu an tekerlerimizi çektik. Bir bakalım hep birlikte. Evet. Kilitlemiş. Bu oynayan sadece şaftım. Hemen bir indirelim. Burada dursun. Evet arkadaşlar, işlemlerin hepsi bitti. Arabamızı kodladık, yola çıktık, testimizi yaptık. Hatta şu an çalışıyor zaten. N'yi aldım, ayağımı frenden bıraktım. Hiçbir şekilde yok. Autosu da çalışıyor arkadaşlar. Şu an auto'yu deneyelim. Auto H'yi aldım, gördüğünüz gibi auto. Şimdi aracı yerine yerleştirelim. Hemen frene bastığım zaman zaten kendi geçti. Şöyle yerine bir yaklaşalım. Evet arkadaşlar, yaklaştım. P'ye bastım. Zaten kendi direkt otomatik halde, ben P'ye basmama gerek yok. Şanzımandaki yükü azalttık sadece. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen beni takipte kalın. Kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Bu tür videolar için beğeni de atabilirsiniz. Sizin de arızanız, sizin de sorunlarınız varsa yorumlara yazın. Her türlü elimden geldiği kadar destek olmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.